Güvenköy'ünde tarım alanlarına ciddi zararlar veren kahverengi kokarca zararlısına karşı biyolojik mücadele kapsamında samuray arısı salımı gerçekleştirildi. Çalışma Düzce Valiliği koordinasyonunda ve İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün organizasyonuyla hayata geçirildi. Doğaya bırakılan samuray arılarıyla zararlı popülasyonun kontrol altına alınması hedeflenirken Vali Aslan burada yaptığı açıklamada özellikle fındık üretim alanlarıyla ormanlık bölgelerin birleştiği bu tür hassas bölgelerde biyolojik mücadelenin doğal denge açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. Samuray arısı kahverengi kokarca yumurtalarıyla beslenerek zararlı popülasyonun doğal yollarla azaltılmasını sağlıyor. Bu kapsamda Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Ankara Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü tarafından üretilen 20.000 adet samuray arısı Düzce genelinde 35 farklı noktada doğaya salındı.
Tarım Bakanlığımızın koordinasyonunda yerel yönetimlerimizin de destekleriyle il ve ilçe tarım ilçe müdürlüklerimiz ve vatandaşlarımızla beraber kahverengi kokarcaya karşı etkili bir mücadele yürütülmeye çalışılmakta. Bu mücadeleyi daha etkili kılabilmek adına Tarım Bakanlığımızın Tarım Araştırma Enstitülerinde geliştirdiği samuray arısı diye adlandırdığımız ve de özelinde de kahverengi kokarcanın lavralarına kendi lavralarını bırakarak daha ocakta onları imha eden faydalı bir böcek türü olan samuray arılarımızı bugün fındık bahçelerine bırakıyoruz. Düzce'mizde bu sene 20.000 samuray arısı fındık bahçelerimize bırakacağız. Bunun yanında yine Tarım Bakanlığımız koordinasyonunda Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz de farklı bir açıdan da olayı ele alıyoruz. Şu anda temaslarımız devam ediyor. Nasip olursa yine Eftene Havzası'nda fındık bahçelerimizde biyolojik mücadeleye katkı sunmak açısından 3000 adet sülün kuşunu doğaya bırakacağız. Özellikle avcılıkla uğraşan vatandaşlarımıza hususi olarak seslenmek istiyorum. Kendi ekmeğiniz fındıktan gelmekte. Fındığımızı kahverengi kokarca tüketmekte. Bu noktada sülün kuşlarının biz etkinliğine samuray arıları kadar inanıyoruz. Lütfen bu canlıları koruyalım. Çünkü bu canlılar ekmeğinizi kazanma noktasındaki mücadelenizde size destek olacaklardır. Onları yaşatabilirsek, onları çoğaltabilirsek aynı samuray arılarımız gibi sülün kuşlarımız da inşallah kahverengi kokarcaların sonunu getirme noktasında insanlığa hizmet edecektir.